Selamünaleyküm güzel insanlar. Bugün sizle üç büyük takımın, tabii ki Süper Lig'in üç büyük takımının güncel kadrolarıyla Şampiyonlar Ligi yapıyoruz. Galatasaray yerine bu FIFA yirmi dört bu arada yerine şimdi Beşiktaş'ı koydum, karıştırıyorum. Takımın üç kere e, özür dilerim, değiştiriyorum. bir Bir dakika. Arkadaşlar nasıl yapıyorduk ya? Ha, ra- rastgele iki ve üç. Evet. Beşiktaş'ın grubu bir kere daha yapıyorum adaletli olsun diye kadrolar. Tamam. E, hatta daha adaletsiz oldu. Tamam, böyle güzel. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geçiş yapıyor Beşiktaş. Maçları oynamayacağız arkadaşlar. E, hızlı hızlı geçeceğiz. Çünkü şeyi göreceğiz yani. Hızlıca üç şeyimizi yapmamız gerekiyor. Hemen ikiye koyalım mesela. Evet, Şampiyonlar Ligi'nin müziği çalıyor. Güzel aksiyon arkadaşlar. Bayağıdır da video çekemiyorum. İnşallah telif de yemem. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ni siz videoda göreceksiniz. Ee, göremeyeceksiniz, özür dilerim. Çünkü telif yememek için arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde. Beşiktaş'ın kadrosu. Şöyle bir değişiklik yapalım. Ha, FIFA için aslında. Mario yerine Rafa. Normalde böyle oynanmaz. Ama biz böyle yapalım. Evet, kadro güzel. Aşağı. Evet. Evet diyelim. Ve final yoluna doğru üç takımı kapıştırıyoruz bu arada. İlk maçımızın sonucu iki iki. İyi, neden? Braga biraz güçlü. P E S'te de bu arada güçlü biraz. Hem Almus yok. Evet. Normal bir takım olsa da biraz güçlü. Şimdi bunu Beşiktaş rahatlıkla yener diye düşünüyorum. Siz de tahminlerinizi yazın. Bu arada evet, üç bir yendik. Rahatça. Sonraki maça hemen geçiyoruz. Evet, hızlıca simüle ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir de bir şey söyleyeceğiz. Bu arada e, Bournemouth'u da yeniyoruz. İngiliz kulübünü. Şu an birinciyiz diye hayal ediyorum grupta. FIFA serisi yapacağım. Nasıl mı? FIFA'nın sekizden, çünkü baktım sekizden başlıyor herhalde. sekizden benim bulduğum kadar bütün oyunlarını satın alacağım yirmi altıya kadar. Sonra bunlar da bir tek rakip olacak. Hep Şampiyonlar Ligi yapa yapa FIFA yirmi altıya kadar yaz boyu çıkmaya çalışacağız. Bunu etiket yapacağım. Olsun diyenler, olmasın diyenler de bir kapıştıracağım. Bakalım kaç kişi isteyecek. Ona göre yapacağız.
Evet, Beşiktaş iyi gidiyor. Grubun birincisi herhalde Braga. Çünkü e, bir Braga ile beraber kaldık. Ondan haricinde başka kimseyle beraber kalmadık. Yendik. Evet, birinciyiz şu an. Bunu da rahatlıkla yeneriz. Braga'ya yenilsek de yenilmesek de herhalde bir şey olmuyor. Aa, berabere kalıyoruz. Şimdi son maça geçtiğimiz için bir bakış yapacağız tabi. Arkadaşlar bu arada videoyu da yanlış söyledim. Sadece evet bakın yenilsek mesela on birde kalsak evet çıkıyoruz illaki artık. Bu çıkma maçı illaki çıkacağız yani. Evet. Bu sefer Beşiktaş için olacak. Şu an finale gidersek finalde oynayacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, Braga'yı da yenerek grup aşamasını rahatlıkça atlıyoruz. Bu şeyimizi düşünün bir de arkadaşlar kısa film çekeceğiz. Film gibi olacak. Yarım saat olur. altı ya da üstü olacak. Çok iyi. Bu benim fikrim bu arada. Çok iyi bir şey olacak. Evet arkadaşlar, Fulham'la eşleşme yaptık. Bu arada kadromuz hala iyi. Ek atladım. Evet. Şöyle arkadaşlar, yanlış da anlatmayayım. Beşiktaş mesela son on altıda elendi diyorum mesela. Sonra Galatasaray'a geçeceğiz. Galatasaray'da elendi. Fenerbahçe'ne Türkiye'nin birlikte çalışacak aslında. Kim yenilirse yerine o geçecek. Finale doğru gitmeye çalışacağız. Bu maç önemli. beş dört çıktık. beş dört, beş dört, beş dört. Burada Beşiktaş'ta arkadaşlarımız da bu videoyu beğensinler. Bu arada ben de Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Trabzon'da severim yani. Öyle bir uf, eşleşmeye bak. Arkadaşlar hani şimdi bir şey göstereceğim size. Eğer bu maçta beraberlik alırsak şu önemli anlardan hücum oynatacağım. Evet, hadi bakalım yenelim şunları ya da berabere kalalım. üç iki, evet hücum oynatacağım. Kendim oynayacağım yani. İnşallah yeneriz. Çünkü azıcık da yardım etmemiz lazım Beşiktaş'a. Arkadaşlar okullar kapanacak yakında. Yazın benden de e, şeylerden de çok iyi videolar gidecek. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. İsrail destekçilerini lütfen izlemeyin. Mesela tamam destek etmiyordur ağzından ama yine de de şeylere bakmayın yani. Mesela adam gidiyor McDonald's'tan yemek yiyor. Şimdi bunun Filistin'le ne alakası var? Hatta İsrail'le alakası var. Neden? İsrail'de desteği var.
We're at the
Lütfen bunları düşünün. Ona göre paralarınızı iyi yerlere yatırın yani.
I'm Derek Ray.
Lütfen bunları deneyin. Evet, şimdi hücum.
Ciro Immobile. İro, Ciro, Ciro. Immobile de bu zaman çok formsuz ya. Adam bir oynayamadı. Evet, şimdi bir gole daha ihtiyacımız olacak. Bakın size bir taktik. FIFA böyle verdiği için FIFA'da pasla başlanır. Bence yani bu tabii benim düşüncem. Immobile aldı pasını bu. Kötü oynadık. iki bir olmasın. Evet, iki bir oldu herhalde, yenileceğiz. Hadziye.
Good work from Atleti to win it back.
Evet, yenileceğiz herhalde. üç bir oldu, evet.
The final whistle, and Atletico Madrid progress.
Beşiktaş çeyrek finalde eleniyor. O zaman ben hızlıca Galatasaray'a geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar grup aşamamızda bu şekilde. Şimdi video uzadığı için ben size son maça getirip bakacağım. Grubumuza da bakın. Bence buradan bir ikinci, birinci rahat çıkarız. O zaman sona bir ışınlanalım. Arkadaşlar geçtim şu an onları. Maç günü. Son maç bu arada. Hadi grup tabloları da sürpriz olsun. Milan Galatasaray. Skor bir sıfır. Yendik. Bu arada Milan'la ilk maçımızda da yenilmiştik iki bir. Sonra Galatasaray onunla yenildi. Grup açısından en iyi, yani zorlayıcı Galatasaray olsa da en iyi puanı alan bir beraberlikte Beşiktaş oldu. O iki beraberlik aslında eşit. İki beraberlik bir mağlubiyet demez aslında. Yani bana göre bu benim fikrim. Şu an grubu lider olarak bitiriyoruz. Hemen hızlıca maça gidiyoruz. Schalke maçı e, yok. Şark üç bir. Ya çeyrek finali Beşiktaş rahat atlayacak. İşte Beşiktaş'ı geçmesi lazım Galatasaray şu an. Neden? Çünkü ligimiz için. Biz Süper Ligiz kardeş. Diyorum. Ve ikinci maça geçiyoruz. Evet, yendik. İyi bir, güçlü bir rakip çıkmasın fazla. Hadi. Hadi bakalım. Zaten Night Forest falan var yani. Öyle çok zorlayıcı bir şey çıkacağına emin de, eminim yani. Evet, Night Forest çıktı zaten. Bundan basit de yani Galatasaray bunu bir zahmet atlar yani. Yarı final bileti bence bizde. O bence bizde. Zaten Milan çıktı. Bakın şimdi o sonun altıyı bir bitirelim. Aç şeyleri bir göstereyim size. Evet. Yani bakın iki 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 bitti. Şimdi bir grubumuzu inceleyelim. Atletik var. Atletik geçer ya bak, Atletik'ten başka da bir Milan var. Belki orada zorlanabiliriz. Başka. Belki bu videoyu Galatasaray'la bitirebiliriz. Bak Fener'e bile geçmeyebiliriz.
Milan geldi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'a güveniyoruz. Maça geçiyoruz, ilk maç. üç bir arkadaşlar. Şimdi ben oynayacağım. Benim oynamam da mantıklı. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ben geliyorum sahneye. Yalnız hücum oynat derken kadroyu bir değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bu bir dahaki yılın kadrosuymuş. Özür dilerim Beşiktaş hariç. Fener de bir dahaki yılın kadrosu olacak. Hani hakkınızı helal edin. Yalan söylemiş gibi oldum. Hadi bakalım.
Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Evet, geçiş yapıyoruz.
My name's Dan.
Kontra atak ama bir sıfır ya. Benim üç gol atmam gerekecek. İşte bunu anlayamıyorum ya.
Muslera is the goalkeeper. Kerem Demirbay starts alongside Lucas Torreira in central midfield, and the striker today is Mauro Icardi.
Bunun oyunun buru kötü. Hadi bakalım. Zaha aldı. Zaha gidiyor. Zaha. Zaha çekti.
Yilmaz, and making sure there was no danger in the
Evet, top kaybı abi. Çok basit yaptım ya. Ha, bu çok iyi hücum attı bak. Dikkatli bakın. Çok iyi. Icardi atacak burada. Eminim yani. Allah'ın izniyle. Bakın.
good goalkeeping.
Atacak dedim, atamadım. Maç bitmiyor. iki sıfır oluyor. Hedefimiz kalmadı. Sadece yenmeye çalışacağız.
Icardi!
Abi bir tane atamadım. Ne kadar kolaydı ya. Arkadaşlar Galatasaraylı arkadaşlarımdan özür dilerim. Bu arada Galatasaray arkadaşlarım da abone olmayı unutmasın. Çok çok özür diliyorum. Benim hatam ama e, üçünü de atsam yine iki fark kalıyor onların attığına göre Galatasaray'da eleniyor. Şimdi hızlıca Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, puan durumumuz şu şekilde. Fenerbahçeli arkadaşlarım abone ve like atmayı unutmasın arkadaşlar. Benim düşüncelerim FIFA'nın bütün oyunlarını satın alıp siz de oynamak. Yani siz benim abonem çok az yani. Bunu hangi YouTuber yapar ki yani, öyle düşünün. Şimdi gruptan illaki çıkacak mıyız? Berabere kalırsak dokuz, evet. Çıkamayabiliriz. Çıkabiliriz. Şu an onu tam olarak net bilmiyorum. Evet geliyor. üç sıfır ve çıkıyoruz. Bu son şansımız gerçekten yarı finale, çeyrek finale Galatasaray çıktı. Yarı finale Galatasaray çıktı. Şimdi finale çıkacağız. Finalde alacağız, geleceğiz. İyi bir rakip çıksın tabii. Kolay çıksın. Braga. Tamam, Braga Allah'ın izniyle kolay. Beşiktaş beraber yenilmiş miydi? Öyle bir şey olmuştu. Yenilmişti, yenilmişti. Yenilse de Fenerbahçe dört atıyor. <laughs> Fenerbahçe bütün Türk camiasının bakalım şeyini çıkartabilecek mi? Bu arada yorumları da yazın arkadaşlar. Kim Fenerli? Kanalımızda kaç Fenerli, kaç Galatasaraylı, kaç Beşiktaşlı var? Bir bakalım. Demiştim zaten ben Beşiktaşlıyım. Bu maçı rahat aldık. Evet, rahat aldık. İki gol yesek de. Herhalde Fenerbahçe o şeyde maçı salmış. Bakalım. Kadro Arsenal var. Bizi zorlayacak City var. Inter var. Şey var. Barça var. Şimdi bize rahat bir kulüp tekrar çıkması lazım ki yarı finali garantileyelim. Hadi City çıkmasın. City çıkmasın inşallah, City çıkmaz. City çıkmasın dedim. City çıktı. Arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Bakın. Fenerbahçe'yi sevdiğimden kadroyu zaten en güncel hali. Yalnızca hücum oynatayım. Çünkü ilk maç en az böyle bir yiyebiliriz yani. Yenersek, yenmezsek bir kere daha oynatırız. Olmazsa olmaz yani. Ama inşallah Süper Lig'de de Şampiyonlar Ligi'ni kazanan bir takım olur. Fenerbahçe çok yaklaşmıştı Avrupa'ya. Gitse aslında alırdı gerçekten.
Istanbul, a city of contrast.
Fenerbahçe'nin Skriniar'le özür dilerim.
Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
İyi bir takımı var. Alsak alırdık ama alamadık.
I'm Derek. Well, here is the lineup for the hosts today.
Maç sıfır sıfır. Şimdi bu atakta gol atmam lazım.
Well, it's a four three three formation with a centre forward and two wingers.
Solo oynayacağım ya. Solo.
So it's important that the midfield players give the ball to the striker whenever the ball goes wide.
Hadi bakalım. Yavaşça girelim.
They can't allow him to be isolated. And introducing the
Yavaşça gelemedik. Bir gol yiyecek miyiz? Hayır. Daha sıfır sıfır. Şu an Allah-u Teala gerçekten.
and angling it back.
Hayır.
And a good save from
Hayır. Şimdi yiyeceğiz. Hem de iki gol yedik ya. Ama on üçüncü dakikadan şey bir dakika. En azından bir golle şey yapalım. Yok yok, ben bu maçı saymam. üç atak oynattı.
And there goes the final whistle.
iki gol attı. Yani bizim üç atakta da gol atmamız lazımdı.
Manchester City will carry a lead with them into the second leg.
Bu atağı saymayacağım. Hızlıca tekrar yeniden başlatacağız abi. Hile ya vallahi FIFA bu özelliği yapamamış gerçekten.
And here we are, not too far from where the ferries come over from the European side of the Bosphorus.
İnşallah yirmi altı alacağım. Bu arada FIFA'nın sponsoru değilim.
This is the Asian side, the home of Fenerbahce.
Onu da <laughs> bildireyim dedim.
And here's the Fenerbahce lineup.
Şimdi ne demek ki nasıl olacak?
Well, they're going to play with two wingers here.
Bizim bu iki atakta değil, üç atakta da gol atmamız gerekecek.
Chances the ball in wide that the centre forward could become isolated.
<clears throat> Olay böyle.
Therefore, the midfield players need to get forward as much as possible in this four three three shape.
Hadi bakalım. İrfan git. İrfan. Tamam, çok iyi.
Really good build-up, but no end product.
Evet. Bunu yapamadım. Olsun. Vuracak mıyım? Hayır, vurmayacağım. Çünkü FIFA'da tam vurmak fazla iyi bir seçenek değil bence.
Delivering it into the box.
Onun yerine orta.
And dealt with that ball comfortably.
Bak bak bak. Tak.
Oh my goodness, you've really got to praise the defending.
Alamadık. Dur bekle.
That was top-notch.
Devam devam. Atak devam eder.
And a very good challenge.
iki sıfır mı olacak ya? Aha bir sıfır. E tamam, biz bir gol atsak da bizim için yeter. Demek ki değişiyormuş, onu bilmiyordum. Kesin bu atakta bir gol atmamız lazım.
This could be the equaliser. Can they slot it home? Able to close down the shot.
Atamadık ya. En azından bir sıfır bitse çok güzel olur.
Full time then, and the lead belongs to Manchester City after ninety minutes.
Kaç sıfır? bir sıfır, tamam. En azından bir sıfır. Biz de onu iki maç gibi bir şeyle oynarsak e, iyi sonuçlar alacağız. Yani illaki gol atıyorlar. Burada sıkıntı var yani. O gol şeyini de ayarlasalar olur yani. Hadi tekrar. Arkadaşlar süremiz çok olsa, yani maçlarda biraz uzun, altı dakika, altı dakika on dakika demek yani en kötü. Olsa oynardım yani normal maç. Ama normal maç oynasak da yenerdim. Onlar gibi üç atak yapmazdım. Ee, bu dediklerimi düşünün. Kısa bir film olacak. Yazın. Onun ikisi de üçü de gelebilir.
For a night of drama here at the home of Manchester City.
Size bağlı tabii ki bunlar. Ve FIFA'nın serisini yapmayı düşünüyorum.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box.
Onlar da size bağlı tabii ki. bir sıfırla başlıyoruz ama iyi bir atak var. Buradan Dzeko'yu göreceğim işte.
Well, he's certainly not alone.
Görebilirsem iyi, göremezsem kötü ya. Üf. Tamam, hala bir sıfır, sıkıntı yok. üçe iki yakaladık. Ama ben öyle bir şey yapmadım ya. Arkadaşlar FIFA oynamam o kadar kötü değil. Ama bak şimdi araları görmüyor ki. Neyse bu maçı boş verelim.
The final whistle then, and Manchester City progress.
Bir dahaki maça geçelim.
Well, you can't say they didn't deserve it.
En kötü bir kere daha oynarız. En azından çıkak yani.
They were by far and away the better.
E, uzatmalara bırakalım maçı. Hadi bakalım. İnşallah yeneceğiz.
Good evening and welcome. There's so much to be enthused about going into tonight's contest here at the home of Manchester City.
Hadi bakalım.
I'm your match commentator.
Bu atakta Allahu Teala'nın izniyle golle başlamak istiyorum. FIFA'nın kötü bir özelliği istediğin yere pas atılmaması.
And so the starting eleven.
Evet, alamadık ya. Aha, ama bu çok iyi atak. Bak tek başına. Yetişemezler. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
And he's through here.
Tamam git çık çık.
Opportunity still there.
Tamam, gol gol gol.
Here, they've given themselves a chance
Gol. Gol yemeden bir gol daha lazım.
to force extra.
Evet. Gol yemedik.
Is this the moment? Spectacular.
Abi nasıl atamıyor? Dzeko'nu botmuş affedersin ya. Yok yok, ben tekrar oynayacağım. Bir kere daha.
That will do it.
Son şey.
And it's Manchester City who go.
Ama arkadaşlar bu son olur oynamam. Vallahi Fenerbahçeli arkadaşlardan, hatta bütün şeyden özür dilerim yenilirsem.
Well, it really should be a night of football here at the home of Manchester City.
Ama inşallah yeneceğiz. Yarı finale devam edeceğiz. City çok güçlü çıktı. Keşke çıkmasaydı.
I'm Derek Ray, and adjacent to me To press the ball high up the field, and rarely do the wide players drop deep to defend.
Evet. Hadi bakalım yavaşça.
And watch out for the midfield three who continually rotate their positions.
Abi nasıl kesiyor ya?
Well, winning back possession.
Atak yapamıyoruz ki ya. Üf. Buradan atmam lazım.
Options in the middle. Shot attempted.
Abi tutma ya.
Dealt with it.
Fenerbahçe tek başına koşuyor diye yanına adam koyuyor. Şimdi bunun mantığını bana birisi açıklayabilir mi? Bak şimdi bak. Çok iyi pas. Hadi.
Well,
Bu nasıl bir oyun ya? Üf, keşke PES'te yapsaydım arkadaşlar. Özür dilerim.
Well, I thought they were excellent over the two games.
Video burada bitti.
They controlled the midfield area, they were clever around the box, and they were in the wide areas.
Sizi üzdüm biraz herhalde. Özür dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomda eğer böyle şeyler isterseniz tekrar yaparız.
They were superb football team.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.